Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Emanet dizisinden olan yepyeni görüntüleri, yepyeni kareleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bakalım Yaman ve Seher'in aşk dolu yolculuğu nereye gidiyor? Ve bu aşk dolu yolculukta neler yaşanacak? Dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden, yepyeni fotoğraflardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.